Burada aktaracaklarımız sizi hayrete düşürebilir ve bir parça iğrenmenize neden olabilir. Müsaadenizle başlıyoruz. Tuvalet deyip geçmeyin. Tuvalet icat edilmeden önce milyonlarca insan hastalıklardan öldü. Mesela Orta Çağ Avrupa'sında tuvalet kültürü ortaya çıkmadan önce vebadan kırk milyona yakın insan ölmüştür. Veba salgını o dönemlerde farelerden yayılmıştı. bin üç yüzlü yıllarda İngiltere ve Fransa'da tuvalet kavramı diye bir şey yoktu. Büyük ya da küçük ihtiyaçlar genelde çanak şeklinde olan metal kaplara yapılıp pencerelerden atılıyordu. Eminiz ki birçoğunuz tüy dikmek deyimini duymuşsunuzdur. Peki bu deyimin nereden geldiğini biliyor musunuz? Bu deyim ilk olarak Versay Sarayı'ndan çıkmış. Sarayda yaşayan asiller büyük ihtiyaçlarını gideriyorlar ve uşaklarsa büyük ihtiyaçların üzerine kaz tüyü dikiyormuş. Peki neden? Büyük pislikler çanakta kuruması için bekletiliyormuş. Pislikler kuruduktan sonra da tüyünden tutup pencereden fırlatıyorlarmış. Saraylarda yapılan resmi görüşmelerde ise büyük ve küçük ihtiyaçlar ağaç kenarlarında ya da süs bitkilerinin kenarlarında gideriliyordu. Asillerin küçük su ihtiyaçlarının karşılanması için sarayda ellerinde ördeklerle gezen uşaklar vardı. bin yedi yüz otuz dokuzda Paris'te tuvaletler içinde çanakların bulunduğu oturaklar şeklinde tasarlanmış ve üzerinde bayanlar ve erkekler yazıyordu. Çağdaş temizlik kurallarına göre yapılan ilk tuvalet günümüzdeki klozetlere çok benziyordu. İlk klozet Alexander Cummings tarafından icat edildi. Daha sonra Joseph Bramah bu icadı geliştirdi ve günümüzdekine benzer bir hale getirdi. Alafranga'nın nasıl icat edildiğini anlattık. Ancak Alaturka tuvalet nereden çıktı? Yapılan kazılardan elde edilen verilere göre tuvalet kültürü milattan önce üç binli yıllarda ortaya çıktı. Mezopotamya, Mısır, Hindistan ve Anadolu medeniyetlerinde bugünkü Alaturka tuvaletlere benzer yapılar kullanılıyordu. Tuvaletler genelde toplu kullanım için yapılıyor ve hep dışarıda oluyordu. Bizdeki Alaturka tabiri ise aslında Fransızların Osmanlılara yakıştırdığı bir tabir. Anlamı Türk işi demek. Avrupa'da tuvalet nedir bilinmezken Osmanlı'da Tuvalet Vakfı adı verilen bir vakıf kurulmuştu. Osmanlılar yalnızca tuvalet ve taharet kavramlarını geliştirmemişler, her tuvaletten sonra ellerin temizlenmesi için özel kokular icat etmişler.
Tabii ki yalnızca ellerin temizlenmesi için değil, tuvaletten sonra insanın üzerine sinen kokuları gidermek için öyle etkili parfümler ve buhardanlıklar icat etmişler ki bu kokuların ünü Avrupa'ya kadar yayılmış. Gerçi parfümün icadı Fransızlara isnat edilir. Bir anlamda bu doğrudur. Çünkü Fransızlar tuvaletlerini yaptıktan sonra su kullanmıyorlar. Yani bir anlamda nasıl temizleneceklerini bilmiyorlardı. Kötü kokuyu bastırmak adına da parfüm denilen kokuyu icat ettiler. Yani Osmanlı ile Avrupa arasındaki temizlik kültürü farkı buradan geliyor. Birisi kokuyu bastırmak için, diğeri ise daha güzel kokmak için. Günümüzde satılan parfümlerin üzerine dikkatle baktığınızda bir yazı gözünüze çarpacaktır. Eau de tuvalet. Anlamı ise tuvalet suyu demektir. Yani o dönemde büyük ya da küçük dışkı ihtiyacı giderildikten sonra kullanılan su anlamına geliyor. Türkiye'de dahil olmak üzere birçok İslam ülkesinde Alaturka denilen tuvalet sistemi benimsendi. Tabii ki bu benimsemede Osmanlı kültürünün etkisi büyüktür. Ancak günümüzde klozetlerin hijyen olup olmadığı da tartışılıyor. Ayrıca sağlık açısından da bazı sorunlara neden olduğu bir takım bilim insanları tarafından dile getiriliyor. Alaturka mı, klozet mi? Efendim dediğimiz gibi tuvalet deyip geçmemek lazım. Tuvalet icat edilmeden önce milyonlarca insan dünyada bir takım hastalıklardan öldü. Her yıl dünya çapında beş milyon aşkın çocuk temizlik şartlarının yetersizliğinden kaynaklanan ishal benzeri hastalıklar sonucu ölüyor. Her yıl etkinlikler düzenlenmekte, en temel ihtiyaçlardan biri olan tuvaletten yoksun ülkeler için yardım toplanmakta, insanlar tuvalet temizliği konusunda bilinçlendirilmeye çalışılmaktadır.